Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Squad Busters oynayacağız ve ağır silahlı yani Heavy alacağız. Bu arada arkadan gelen sesler için çok özür dilerim. Dünkü videoyu izleyenler bilir, orada söylemiştim. Bu ne? Bir domuz binicisi mi dedi? Hayır. Neyse o zaman hemen ağır silahlıyı alalım. Baya güzel gözüküyor. Şöyle SS'ini de alalım. Evet abi aldık, güzel. Şimdi ağır silahlıyla bir maça girelim. Bu bayağı iyi gözüküyor bu. Tamam, hemen maça girelim. Bu arada arkadaşlar altından oldu derseniz bütün hepsini sandık biletine harcarım. Evet, hırsız goblin akını. Bu da barbar gelirse barbar seçeceğim. Evet, ağır silahlı geldi. Ağır silahlıyla başlayalım biz yeni çıktığı için. Sabit durduğumda daha fazla şey. Oo evet, bak atış sarı falan. Lan atışını tutturamıyor. Dur bir dakika. Öldürür müyüz? Öldürür müyüz? Öldürür müyüz? Hayır, biz öleceğiz, biz öleceğiz, biz öleceğiz. Hayır, biz öleceğiz. Öyle ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Oğlum sıhhiyeci bir ateş etme ya. Oğlum. Sırf bir ağır silahlıyla başlayalım dedik. Ne bela oldum ben. Cam basalım da. Oğlum kim bomba atıyor lan? Oradan buraya menzili mi dayanıyor? Ay hayır, öldük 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 öldük. Görmemişiz. Tavuk almam lazım. Ve ağır siyah çok çıkıyor. Ama maalesef geliştiremeden alamam. Bu maçta bir tane alayım. Zaten arkadaşlar bu videoda sadece bir tane maç yapacağız. İşim var o yüzden. Bu video biraz aceleye kaçtığı için böyle oldu. Bu arada arkadaşlar Brawl Pass Plus çekiliş sonuçlarının açıklanmasına son 2 gün kaldı. Şey alalım şöyle. Bakalım hemen. Evet. Güzel.
9 players remaining.
Bir domuz binicisi alalım. O sıhhiyeci ekibi geliyor.
Eight players remaining.
Şuraya bomba atalım hemen, hem ağacı kırsın.
2 minutes.
Kessin yani. Evet. Hemen aldık Jessie'yi de. Nita alalım. Bu arada ses kesilirse, yani ekranın ortasında ses birazdan gelecek yazarsa ses kesilmiştir. Burada çok ses kesilme yaşanıyor. Özür dilerim. Hatta şu an bile sesim kesiliyor olabilir, bilmiyorum. Yine Nita alayım. Nita'yı füzyonlayayım.
Nita Fusion.
O sıhhiyeci ki buraya mı geliyor? Evet, buraya geliyormuş. Geldiği gibi öldürelim.
Final stretch. Gem mine.
Hayır hayır hayır. Git buradan. Uf, domuzu. Ya niye domuz binicisi aldım? Dikkatim dağıldı.
Players remaining.
Koş koş koş. Oh.
Battle healer.
Hayır. Hayır abi, öldük, geberdik geberdik, evet geberdik. Hayır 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 abi. Hayır, domuz binicimi almış mı? Hayır, domuz binicimi almış ya.
10, 9, 8,
Abi öne geçmeye çalışıyorum da.
5,
Amacım boşuna mı bilmiyorum. Şunları toplayayım. Şunları da alayım, yok abi. Amacım boşunaymış. Bir maç daha mı atalım lan?
Sixth place. Good game.
Acaba bir maç daha mı atsak? Hadi abi, Heavy Heavy Heavy.
Traitor.
Tüccara niye atıyorsun sen? Tüccara niye atıyorsun? Neyse, sondaki hedef arkadaşlar. Sondaki karakter hedefimiz tank ya da Penny. Penny gelse güzel olur. Neyse arkadaşlar, görüşürüz, bay bay. Bu videoluk bu kadardı. Muhtemelen sonraki videoda ağır silahlı klasik olmuştur. Hatta belki süper bile olmuştur, bilmiyorum. Ama yok. Neyse, hadi görüşürüz. Bay bay.